Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Alfa ve bugün size sadece Kankili Survival'ın ilk bölümünü açacağız ama yanımda Faruk var. Merhaba de lan.
Merhaba arkadaşlar, ben Faruk Baba, dediği gibi. Şuraya gidelim diyorum ya.
Allah kahretsin ya. Biraz odun var mı sende? Odun odun.
Hayır.
Bende de <laughs> bak bak La
Bir taştan ev yapalım. Şu dağa yapmayacak mıyız evi? Bak karlı dağ.
La oğlum taştan yap. Ula bana
Bilerek vurmadım abi. Dur. Dur.
Adam ol. Tamam, bana odun at, odun.
Şurayı vereyim. Şöyle. Bende yok ki.
Odun at bana. Allah kahretsin.
Balta yapayım mı sana?
<laughs> Balta yap lan bana. Watch. La amına koyayım, şey yapmadan. Her zamanki gibi o da benim yanımda. Amına koyayım.
Bunda.
Taş attı la bana. Ağaç kes amına koyayım. Odun yok la.
La ağaca bak. İki tane ağacı büyüttüm yan yana ha.
Nerede?
Şuşlar abi.
Ha, bir tanesini ben öyle <laughs> diktim.
Ben de yanına dikmiştim.
Kaz abi.
Kaz abi GF. <laughs>
Kaz abi, gaz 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 gaz. Bundan sonra Hunger Games çekerim. Çünkü şey yapmaya halim yok. Kankili Survival falan çekmeye şu an ara verdik falan diyorduk. Vermemişik amına koyayım. Bir kapı çaldı video çekerken. Bir baktım Faruk.
Bilgisayar ile gelmiş.
Ay amına koyayım. Evet. Çok kötü. Aa, la. La oğlum. Ha. Vloglar çeksem mi ki ben? Pampa bende bir çiçek ağaç oldu. Odun oldu. Ay ağaç tahta falan oldu amına koyayım. Çok güzel bir ev yapmalıyım ben yani. Pro bir ev yapacağım ben. Çok proyumdur. Aa, elma çıktı la. Çok güzel la.
Bir tek odunum oldu. Daha toplayayım mı?
Topla ya, ben çok manyak bir ev yapacağım için bana.
Flame.
Was? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan?
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam <laughs> genç. Benim skinim olmamış, kafayı yiyeceğim.
Evet ya.
Çünkü
Ama normalde çok güzel skin.
evet, yani çok güzel bir skin. Az videoyu durdurup yapabilirim. Normalde ben 1.7.2 için ayarlamıştım o skin'i. Ay 1.5.2 için ayarlamıştım.
Ya Allah Allah.
Ayarlayayım mı la o skin'i?
Ya yok onun. Daha uğraşmayalım.
2 dakika almaz la.
Tavuğu bana geldi. Kaçıyor. Ya Eren ya.
<laughs> Mal. Gel eşyalarını, game rule yapmadım ben de. Gel eşyalarını atıyorum. Ay game rule. <laughs> Tepele bana.
Geldim geldim.
Tamam, ayarladım ayarladım.
Ver her şeyini.
Aa, burada mal.
Dur dur.
Dur, bir 40 tane tahtam vardı. Al, attım. Bir koydum, öldü la. <laughs> Tavuğumu da geri aldım mı lan tavuğu? Almadım, Allah kahretsin. Lan. Ana. La. <laughs> La İso <laughs> benim.
Acıktın mı?
Ya. Sus da bir belgesel yaptım bile ben.
Game rule yapayım mı?
Ya bir daha yaparsan seni banlarım.
Bana yapıyorum oğlum.
Herkese oldu lan mal. Gel deneyelim. Bak oluyor. Bak eşyalar sende.
Ha, tamam, tamam.
Adam ol ya. Bana güven amına koyayım.
Sen acıkmışsın, sen öldüreyim ya.
Evet. Öldürme lan beni, yemem. Ya da öldür beni, öldür, gebert beni. Neredesin? Neredesin lan?
Bilemedim.
Allah!
Ya oğlum. Aa, 5 tane oldu.
Vur la bana.
Dur dur. Bak şöyle diktim. Ne az göster, çok saçma oldu.
Çapraz. La! <laughs> Bir tane de koyma. Ay koyun la. Aa koyun pampa, ben daha nerede doğdum sen bir bilsen. Şş, pampa şuraya baksana.
Gördüm oğlum.
Koyun var la burada. Vallahi sen ağaç topla, ben koyuna git dalıyorum.
Ağacı toplayacağım oğlum, ikisi de. <gasps> Elma elma elma.
Amına koyayım, ikisi tek benim yap.
Oğlum ağaç.
La ikisi tek de bir kulübe yapılıyor mal. Sağ. Şş, koyun.
Nasıl bir ev yapacaksın oğlum sen?
Manyak bir ev yapacağım pampa ben. Dünyadaki en şekil evi yapacağım. Cam falan lazım bana. Server'a lag girdi, Allah kahretsin. Server'ı hangi beyinsiz kurdu?
Sen.
Evet. Server'a lag girdi. Server'a ben bir çıktım giriyorum. Heh. Geldi amına koyayım. Pampa benim yatağım tamam. Oldu şimdi. O diğer koyunu da bulursam. Domuz var la buralarda. Aha benim yatağım tamam. Seni kanka kilitlerim. Sen gidince ben yatarım, öyle şey olur. Sabah olur. Modlu Survival'da arkadaşlar İsa gelecek. Geleceksin değil mi lan?
Mutlu.
O pampa baksana. Pampa modlu 175 tane modlu bir tane survival yapacağım.
Bunda mı? Üst tek odunum oldu ya, yeter bence.
Ha. O dönüştürsene bir pampa. Kaç tane oluyor?
Oldu ya oğlum.
Pampa benim yatağım tamam. Senin iki tane git yün bul kendine. Şurada kömür falan var. Çok şekil bir olaylara giriyorum şimdi ben. Sen bilmezsin o olayları.
Ben sana TP'liyim.
Ya git yün bul noç.
Bekliyorum seni, gel. La tap bas gelsin işte amına koyayım.
La oğlum Faruk Baba geliyor.
Tamam abi.
Oo, nereye gelmişsin lan? Lan sana bak lan.
Pam.
Aa, dediğim yere gelmiş lan.
Evet.
La ben niye çağırmadım?
La oğlum bir git. Git yün bul.
Atarım.
İki tane yün bul yün.
Aha.
Mal.
Oo! Domuz eti. Gel sen gel gel.
Pampa bende tam 5 tane pişmiş domuz eti var.
Sen gel gel sen gel. Şunları öldür.
Ben niye öldürüyorum amına koyayım? Ben kömür alıyorum piçe bak. Amele kendi videomda amelelik yapacağım sanki piçe bak.
Kaç tane yün buluyor?
İki tane. Yeter bana.
Tamam.
Diğer bölüm arkadaşlar, yani diğer bölüm dediğim bundan sonraki bölüm hemen skinimi yapıp geleceğim. Skinim çok şekil bir skin.
Ben de yapmayı deniyorum ama.
Ama olmuyor, bu malın şeyinde hata oluyor piç.
Al al yünleri al.
Attan bana yünleri. Tamam adam. Domuzu niye öldürdün?
Aldın mı buradaki bütün kömürleri? Şurada da var bak şurada da.
Ha, bak. Git al amına koyayım, sende kazma var.
Sende yok mu da?
Yok.
Iron bulmamız lazım acil ya.
Niye?
Maden bulalım.
Aa, pumpkin var la orada. Hani güzel ende gidince şey olur.
Pankek ne?
Ulan bir, yok ha, İngiliz olsam.
Bal kabağı mı?
Ha. Pampa şu anda şey olsam var ya. İngilizce bilsem var ya senin suratına sıçardım. Pampa sen bizi ne biçim bir yere getirdin Allah kahretsin, buraya ev yapalım mı?
Güzel olur.
Ya manyak olur la.
Tam dağın üstüne.
Tam mal gibi evin üstüne. Şuralara da merdiven yaparız, ben asansör yaparım.
Kanki indiğimiz madene ben küçük bir tane kulübe yaparım hep.
Ya yürü git Pampa, ben oralara eşya koymam.
Benim koymanı isteyen var mı? Ya çık git ya.
La vurma bana uyar.
E sen al dedim ben de alıyorum, sen geliyorsun.
Ben senin kafanın içini görüyorum. Bir yük şöyle yapsana bak. Bir şöyle yapsana. Yap öyle bir bak bak. Görüyor musun kafanın içi boş boş. Karanlık bir şey.
Seninkine bakayım.
Benimki de bomboş.
Ula!
Street.
Keşke kürek olsaydı, kartopu alırdım.
Ne yapacaktık? Dur ben hemen yapıyorum kürek. Hemen. Oğlum bana niye şey geliyor lan? Kılıcımı var, kılıcımı var. Abi bana niye başarı geliyor lan? Benim bir başarılarım tam değil mi? Ay amına koyayım. Ay amına koyayım. Pampa
Ben de oyunun sesini açayım ya.
aç. Güzel olur. Ben de aa çıktım yanlışlıkla lan.
La ana ses %100.
Ay amına koyayım. O zaman senin bir alan. O zaman senin şey sesin, hoparlör sesin düşüktür Pampa.
Bilgisayar mı?
Aa, bilgisayardan şey düşüktür. Pampa bak.
Evet öyle olmuş.
Pev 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 pev. Müziği kapat lan, videoya gelecek ipne.
Sıfır yap müziği ilk ne? Heh, tamam. Be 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 be.
Yapma.
Atamam.
La yatak. Ne oldu?
Dur yatalım yatalım dur. Kanka sen bir oyundan çık, ben yatayım sonra gel.
Kapıyı. Niye? Bana da yatak yapabiliyor niye oğlum?
Olsun Pampa, ben seni sevmiyorum. Çık diyorum ya da sen çık amına koyayım. Çık. Heh. Oh gel Pampa şimdi.
Yatak yap. Ya da gel gel. Dağın tepesine. Dağın tepesinde koyun buldum.
Abi oraya çok odun gidecek ama ya, buralara falan.
Uuu, şuraya bak.
Çok odun gidecek ama var ya.
Ne nasıl?
Çok fazla odun. Buraları kıracağız da amına koyayım. Haf.
Niye kıralım oğlum? Aa, koskocaman alan.
La küçücük alan lan bu. Götüm sığmaz buraya amına koyayım.
<laughs> Ya yürü git.
Karnım acıktı, beni öldür.
Ya.
Yemeğim var ama öldür beni. Canım istiyor yemek. Tamam ben sana hemen
Oğlum benim seni öldüreceğimi aşağı atlasaydın daha güzeldi lan.
Kafanın içini görürüm lan ben senin. Ha, yar, küçüklüğünü biliyorum ben senin.
Gel bakalım lan şöyle.
<laughs> Ben evi yapıyorum Pampa, sen yap. Öyle bir çukur yok la orada.
Şey yapmışlar.
Baş var la orada, baş baş. Pampa sen neredesin, sana yumurta atacağım. Neredesin sen? Neredesin lan? Sana yumurta atmalıyım lan. Ha ismini görüyorum senin. İsmini görüyorum. Piu! Olmadı. Ha. Lan.
Bu ne lan?
Ha. Be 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 be. <laughs>
Acıktım öldür. Ya da öldürme dur.
Dur öldüreyim öldüreyim öldüreyim. Tamam çık. Gel bana.
Ya oğlum ta yatak yap demiştim ya.
Yaptım işte Pampa yatak. Don kilo atlet de yaptım. İstiyor mu? Şu karları kır.
Uuu.
Karları kır. Al sana kürek atıyorum. Karları kır. Ne koyayım?
Oğlum ben niye kırayım?
Kaymayacağım Pampa. Kıracaksın kıracaksın. Yardım et amına koyayım şeyleri. Karları kırmama. Bir boka yarar. Aldım beni buraya tarafa kadar. Ne yapacaksan artık burada. Konuş lan bir.
Ne konsantre olmam.
Ha siktir, benim şey bitti. Pampa şu anda kaç çiçek? 16 falan. Bayağı bir.
Bunlar çiçek gibi olmuyor ki ya.
Ay ya 16 tane.
Çok değil.
Az daha. Sana kartopu atıyor. Selam Pampa. Kartopum bitiyor la. Dakikada bir. Gel la buraya.
Tık ettim mi kırılıyor.
Pampa bana lag girmeye başladı. Ben çıkıp geliyorum. 100 kere çıkıp girdim la.
Oo baca.
Pampa şeyini bak şöyle yap da şeyini gelmesin.
Ben o ama tutmuyorum daha böyle. Bacağı yani.
Tamam öyle yap yoksa senin aletler yanar. Aletler dedim gerçekten yanar yani. Lan odunları at hıyar. Odunları at. Odunları at odunları. Aferin. Aferin aferin.
Oo, bak şimdi bak bak.
Bu kadar mı? At bana lan. At lan bana.
Bak bak elime bak elime.
Bende gerçi dolu.
Dolu mu? Göster. Bas.
Bende doluydu oğlum. 7-8 tane şey vardı.
Bana bak.
Görüyorum seni. Gördüm seni.
Bak Eren beni izle. Sevgililer.
<laughs> Gitti. Bana kitap almaya. <laughs> Ulan kafayı yiyor. Pampa bak şimdi şu toprakları kır.
Ya maden bulacağım ben ya. Ya da iron bulacağım.
Oğlan
Aslında hepsi çeksek var ya hemen Iron Diamond kralı oluruz.
ay, ben ikinci bölümden diamond falan bulmuştum. Eksikti.
Ben birinci.
Bir saat oldu.
Eren gel.
La ben evi yapıyorum la.
Evi niye yapıyorsun? Buraya yapmayacağız ki.
La. Ulan yemin ederim geri. Lan boş boşuna mı karları kırdırttım bana?
Gel. TP'len bana.
Dur şu crafting table'ı da alıyorum, TP'leniyorum sana.
Aha tavuğa vurabiliyoruz. Kar topuyla.
Daha yeni mi öğreniyorum? TP. Faruk baba geldi. Oo çok atma lan bana.
Bak sana yumurta veriyorum kardeş. Gel madenin olduğu yerlere yakın bir yere yapalım.
Nereye yapacağız evi?
Madenin yanında.
Ben de bazen donma falan buraya yapalım mı? Çok güzel.
Bak şurada kesin maden vardır. Bekle.
Çok güzel alan be.
Ben de gel, ben de gel.
Ay ana. Abi ben aşağı iniyorum. Ben Assassin'im. Bev. Ben Assassin's Creed çekiyorum oğlum. Pev. Bav indim ben aşağı tepeden bana.
Ben daha çabuk indim ama.
Oğlum ben hala <laughs> mala bak.
Gel bakalım şimdi maden.
Şuraya aslında güzel ev yapılır ha.
Yine maden.
Aa internette kanka ya sorun var hep. Lanet olsun adamım. Lanet olsun.
Bir maden yok ya, maden yok ki.
Maden mi yok?
Maden yok diye mi ayarladın ama?
Evet. <laughs> Aa!
Ha, maden vardır Pampa, mesela şurada maden var.
Nerede?
Şaka.
Ya neden böyle ya?
Maden nasıl yokmuş Pampa, yapacak bir şey yok. Genelde bu böyle alanlarda maden olmaz. Sen oyunu bilmiyorsun işte. Sen Hardcore Survival'a başlayalım mı?
Şuraya şuraya.
Bak şurada maden var.
Madem aşağı iniş yeri var ya orada.
Atladım öldüm.
Aa su.
Ben buraya evimi yapmam söyleyeyim.
Gel gel.
Ben buraya evimi yapmam.
Kanki. Yapalım yapalım.
Yapmam ben.
Aha iron.
Ben evimi buraya yapmam söyleyeyim.
Ya yapalım onu ya.
Yapmam ben, oyundan çıkarım.
Şu lavı kapatalım. Burada iron var.
Kapatma la, obsidyen falan yaparlık. Şuradaki ayrana koş. Ben buraya evimi yapmam. Her sade Kankili Survival'da olmazsa o. Adam kafayı yemiş ya. Allah Allah. F3'e bas. Orada ZX var. Kafana göre gidersin öyle işte. Kaybolmazsın da.
Aha yer buldum. Gel gel gel. Bak ne yeri buldum gel.
Ben demirlerde yüzeceğim de sen hala bana şey yap. Şu oradaki lavdaki demirleri al lan. Bölüm uzun olacak gibime geliyor var ha. Beni yeniden uğraştıracağım beni ha. Faruk. Bölümü kapatıyorum. 40 dakika olmasına izin veremem. Skyrim videosu 40 dakika olacak. Görüşmek üzere, bay bay. Görüşürüz de lan.
Görüşürüz.
Bay bay.
Ya Eren gel yanıma gel.